Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kuvveti tanıyalım konusunu işleyeceğiz. Başlayalım. Kuvvet uygulanan cisimler her zaman hareket etmez. Kuvvet duran bir cismi hareket ettirebilir ya da hareketli bir cismi durdurabilir. Cisimler hızlanabilir ya da yavaşlayabilir. Biz buna kuvvet diyoruz. Kuvvet cisimlerin yönünü değiştirebilir, şeklini değiştirebilir ve onları döndürebilir. Yani kuvvet sayesinde cisimlerin yönü değişir, şekli değişir, dönebilir, sallanabilir, itme kuvveti olabilir, çekme kuvveti olabilir, sallanma, dönme hareketi olabilir. Bunların hepsine biz kuvvet diyoruz. Kuvvet cisimlerde bükme, germe, sıkma gibi yöntemlerle şekil değişikliğine neden olabilir. Kuvvetin cisimler üzerinde etkilerini de şu şekilde sıralarız. Yön değiştirmesi, şekil değiştirmesi, dönebilmesi, hızlanması, yavaşlaması gibi. Yavaşlama hareketi. Hareket halindeki varlıkların hızını azaltarak yaptığı hareket türüdür. Benim hızlı giden bir arabamın ya da bir yere giden arabamı park ederkenki hareketim. Mesela yavaşlama hareketine örnek verilebilir. Dönme hareketi. Bir noktada dönen varlıkların hareketidir. Örneğin dünyanın dönmesi bir dönme hareketidir. Ayın dünya etrafında dönmesi bir dönme hareketidir. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi bir dönme hareketidir. Dünyanın güneş etrafında dönmesi bir dönme hareketidir. Yön değiştirme hareketi. Belli bir yönde ilerleyen varlığın farklı yönlere doğru yaptığı hareket türüdür. Yön değiştirme hareketi budur. Ben bir yönde ilerliyorum. Sonra sağ tarafa dönüyorum trafikte. Sol tarafa dönüyorum. Bu benim nedir? Yön değiştirme hareketimdir arkadaşlar. Bir de itme çekme kuvvetim var. Ben bir masayı, bir kutuyu, bir sandalyeyi yönünü değiştirirken ne yapıyorum? İtme kuvveti uyguluyorum. Veya buzdolabından bir yiyecek alacağım. Buzdolabını açtığımda ne yapıyorum? Buzdolabını kendime doğru çekiyorum. Yani çekme kuvveti uyguluyorum. Veya çekmeceden bir dosya alacağım. Resimde de gördüğümüz gibi ne yapıyorum? Çekmeceyi açıyorum ve dosyayı alıyorum. Bu da yine nedir? Bir çekme kuvvetine örnek verilebilir.